Adım Ayşegül Pehlivanlar. iki bin on altı Rio Paralimpik Oyunları'nda on metre havalı tabancada ülkemi temsil ettim. Bronz madalyanın sahibi oldum. Geçirdiğim trafik kazasında annemi kaybettim. Ben de omuriliğim zedelenerek tekerlekli sandalye kullanmaya başladım. Babam sporla uğraşıyor. İzmir Alsancak Stadı'nda babamın Balkan Şampiyonası vardı. Oradan tesadüfen babam gel kızım seni bir de poligona getireceğim dedi. Orada tesadüfen ilk defa tabancayı elime almıştım. Tabancayla tanıştıktan sonra bu bende bir tutku haline geldi. Hiç kopamadım. Bu sporun bana kattığı en önemli şey kendime olan özgüvenimdi. Tabancayı elime aldığım zaman tamamıyla bütün engellerimi unutuyorum. Rio benim için çok güzel başladı. Çok heyecan doluydu. Göğsümde ay yıldızı bayrağı taşımak beni çok büyük bir onur ediyordu. Hayatımın yaşadığı en güzel anlardı final. Kendime güvenim çok yüksekti. Başardıktan sonra o mutluluğu zaten tarif edemem. Bu ay yıldızı açmamız, dalgalandırmanın verdiği gurur. Hayatımda hiç o kadar mutlu olmamıştım.
seksen milyon sanki arkasındaydı. Biz çok gururlandık, hep kitlendik. Müjdeli haberi beklerken kalbim duracak gibi oluyordu. Ben elli senelik spor hayatımda bu kadar duygulanmadım. Sonunda kızım orada üçüncülük madalyasını kaldırdığında bütün ülke ağlıyordu.
Annemi madalyayı aldıktan sonra düşündüm. Onun da orada olmasını, e, görmesini çok isterdim. Ama babam zaten sevinçten ağlamış. Rio'ya giderken antrenörlerimin, ailemin, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın çok büyük desteğini gördüm. Ben Ayşegül Pehlivanlar, en büyük hayalim iki bin yirmi Tokyo Paralimpik Oyunları'nda altın madalya alarak ülkemi en iyi şekilde temsil etmek.